Yaşadıklarından öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı? Yoğunluğuna yaşayacaksın bir şeyi. Sevgilim, bitkin kalmalısın bekler. Sen bitkin düşmelisin, koklamaktan bir çiçeği. İnsan saatlerce bakabilir gökyüzüne. Denize saatlerce bakabilir bir kuşa, bir çocuğa. Yaşamak, mı? yeryüzünde onunla karışmaktır. Kopmaz kökler salmaktır oraya. Kucakladın mı? Sım sıkı kucaklayacaksın arkadaşın. Kavgaya tüm kaslarınla, gövdenle, tutkunla gireceksin. Ve usandın mı bir kez? Sım sıcak bir kum tanesi gibi bir yaprak gibi bir taş gibi dinleneceksin. İnsan bütün güzel müzikleri dinlemeli alabildiğine hem de tüm benliği seslerle ezgilerle dolarcasına İnsan, insan Balıklama dalmalı içine hayatın Bir kayadan Zümrüt bir denize dalar Uzak ülkeler çekmelisin Tanımadığın insanlar Bütün kitapları okumak Bütün hayatları tanımak Arzusuyla yanmalısın Değişmemelisin Hiçbir şeyle Bir bardak su içmenin mutluluğunu fakat ne kadar sevinç varsa, yaşamak özlemiyle dolmalısın ve kederi de yaşamalısın. Daha bütün benliğini çünkü acılar da sevinçler gibi olgunlaştırır insan. Kanın karışmalı hayatın büyük dolaşımına, dolaşmalı damarlarında hayatın sonsuz taze kalıcı. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı? Büyük yaşayacaksın. Irmaklara, köye, bütün evrene karışırcasın. Çünkü ömür dediğimiz şey. Hayata sunulmuş bir armağan ve hayat. Sunulmuş bir armağandır insana. Sunulmuş bir armağandır insana. yeah hey. Chirik, chirik, chirik Yambasa, basa, ba, ba, ba Mausa, ya, ba, ba, dim Kangusa, kusa Mausa, ya, Kangusa, kusa